Sevgili izleyiciler, az önce haberde aktardık. İki aday arasında geçti. Şu dakikalarda da İngiltere'nin yeni başbakanının açıklanması bekleniyor. Görüntüler yansıyor ekranlara. Biraz önce haberlerde de paylaştık sevgili izleyiciler.
I'd also like to thank my parliamentary colleagues for their support throughout the process, and in particular, members of the 1922 Executive, ably led by Sir Graham Brady, who has been the returning officer throughout the process.
Birazdan açıklanacak İngiltere'nin yeni başbakanının kim olacağı. Boris Johnson'ın istifasının ardından süreç devam etmişti.
But most of all, I'd like to thank our party members.
Şu anda bir kulak verelim.
22 Executive, ably led by Sir Graham Brady, who has been the returning officer throughout the process.
Süreçte Birleşik Krallık çerçevesinde 12 bölgede önemli toplantılar gerçekleştirdik ve 20 bin kadar üyemiz oylarını kullandılar.
But most of all, I'd like to thank our party members who've undertaken the solemn duty of choosing our next leader and our next Prime Minister.
Bütün üyelere teşekkür ediyorum ve bu sorumluluklarını yerine getirdikleri için ve yeni lider ve başbakanı belirledikleri için yapıcı bir şekilde, olumlu bir şekilde ve sorumluluk içerisinde bu süreci
Our members have engaged constructively, positively and thoughtfully in the process, whilst also keeping busy getting our message out across the United Kingdom, something I've seen at the 87 constituency associations I've campaigned with in the last few weeks.
yürüttüler ve bütün İngiltere açısından çalışmalar yürütmüş oldular ve bütün bu son günlerde de tüm bölgelerde bizlere destek olan, çalışmalar yürüten herkese teşekkürler.
Finally, I'd like to take this opportunity to say a huge thank you to our outgoing leader and Prime Minister, Boris Johnson.
Son olarak bu çerçevede Sayın Johnson'a da teşekkür etmek istiyorum. Görevi bırakan Başbakanımız.
His leadership through Brexit, through the pandemic, and now through the war in Ukraine was never going to be easy.
Liderliği çerçevesinde Brexit gerçekleşti ve pandemiye denk gelen bir süreç oldu.
But time and again, he rose to the challenge and delivered for our country.
Bunlar kolay işler değildi ve yine zorlukları aşmasını bildi.
It is now essential that we come together as a party and unite behind our new leader and our new Prime Minister to continue.
Ülkemizdeki zorlukları aşmasını bildi. Ve bugün parti olarak bir araya gelip, birleşip ve yeni liderliğin arkasında güçlü bir şekilde devamlılığı sağlamak olacak.
Our new Prime Minister will build on the outgoing Prime Minister's legacy and continue to deliver prosperity, opportunity and security for everyone.
Yeni başbakan bu süreçleri devam ettirecek ve refahın, fırsat eşitliğinin, fırsatların gelişmesini sağlayacak hepimiz için.
So with no further ado, will you please warmly welcome our two fantastic candidates, Rishi Sunak and Liz Truss.
Ve şimdi iki adayı Sayın Sunak ve Truss'ı buraya davet ediyorum.
And ladies and gentlemen, to announce the results of our leadership election, please welcome our returning officer, Sir Graham Brady.
Bayanlar, baylar, seçim sonucunu açıklamak için Sayın Graham Brandy'yi davet ediyorum.
Thank you, Andrew. Good afternoon, everybody.
Andrew, çok teşekkürler. İyi günler herkese.
On the 7th of July, the Prime Minister announced his resignation as leader of our party.
Sayın Başbakan Temmuz ayında istifasını açıkladı ve 1922 Komitesi olarak süreci yürüttük.
The 1922 Committee then organised 5 ballots over an 8-day period, concluding the part of the leadership election for which we have responsibility, and putting forward the candidates to the National Convention and CCHQ for the programme of hustings all over the United Kingdom and the ballot of the membership that is now concluded.
Kendi liderlik ve başbakanımızın seçilmesi anlamında parti içerisinde ve adaylar bütün Birleşik Krallık'ta
I worked closely with the board of the party, CCHQ and Civica Electoral Services to ensure that all qualifying members had the opportunity to vote and to ensure that our ballot was secure as well as free and fair.
oylarını aldı ve parti içerisinde bütün imkanı olan ve buna hakkı olan sorumlulukları içerisinde üyelerimiz oylarını kullandı ve dürüst, adil bir şekilde seçim gerçekleşti.
I'd like to thank the 1922 executive, and in particular my fellow officers, Naz Ghani, Will Wragg, Sir Geoffrey Clifton-Brown, Bob Blackman and Gary Sambrook, and our staff for all of their help and support, especially during the administration of the parliamentary rounds of voting.
Tüm yetkililere, tüm çalışanlara teşekkür etmek istiyorum. Sayın Sambrook ve diğer arkadaşlarıma bütün desteklerinden dolayı ve bu açıklama öncesinde hem çalışanlarımıza hem komitemizin üyelerine ve tüm partililerimize teşekkür etmek istiyorum.
I would like to thank the party board and staff for all their hard work organising the hustings, which allowed so many members to see the candidates in action, whether in person or online. I'm grateful to CES for the professionalism with which they have dealt with the ballot in distributing, collecting and counting the votes, both online and by post.
Bütün bu oyların online bir şekilde adil, dürüst bir şekilde kullanılmasını sağladıkları için bizler bunların bir araya getirilmesi ve sayılması çerçevesinde hem posta yoluyla hem de online olarak ulaşan oylar açısından ve bütün adaylar, herkes sorumluluk içerisinde kendi yollarını çizdiler ve son iki aday da çok çok başarılı, mükemmel bir süreç yürüttü.
Finally, I want to thank all the party members who have taken this responsibility very seriously, all the candidates who put themselves forward for election, and in particular, my colleagues Rishi Sunak and Liz Truss, who ran such excellent campaigns in the full glare of media scrutiny and who showed themselves to be outstanding candidates to be leader of our party.
Bu çok çok önemli görev için, parti liderliği görevi için.
Now the result.
Sonuç,
I, Sir Graham Brady, the returning officer for the Conservative and Unionist Party leadership election, declare that the total number of eligible voters was 172,437. The turnout in the election was 82.6%.
katılım oranı %82,5 oranında ve
The total number of votes rejected was 654. The total number of valid votes given to each candidate was as follows.
bu çerçevede geçerli oylar her bir
Rishi Sunak, 60,399.
aday için Sayın Sunak
Liz Truss, 81,326.
ve Truss için oylar
Therefore, I give notice that Liz Truss is elected as the leader of the Conservative and Unionist Party.
Truss'ın, Liz Truss'ın yeni lider olarak seçildiğini gösteriyor. Yeni lideri Liz Truss 80 bin, 81 bin civarında oy alarak rakibi Sunak'ın 20 bin civarında fazla oyla İngiltere'nin yeni başbakanı olmayı umdu.
Thank you. Well, thank you, Sir Graham.
Çok teşekkürler Sayın Graham.
It's an honour to be elected as leader of the Conservative and Unionist Party.
Bu bir onur benim açımdan seçilmiş olmak, Muhafazakar Parti'nin lideri olarak seçilmiş olmak çok çok büyük bir onur.
I'd like to thank the 1922 Committee, the party chairman, and the Conservative Party for organising one of the longest job interviews in history.
1922 Komitesi liderliğine ve yönetimine çok teşekkür etmek istiyorum.
Thank you very much.
Bu çerçevede en uzun iş görüşmesi ve anketleri yaptıkları için benim ve ekibim adına bu süreç uzun ve yorucu oldu.
I'd also like to thank my family, my friends, my political colleagues, and all of those who helped on this campaign. I'm incredibly grateful for all of your support.
Bu
I'd like to pay tribute to my fellow candidates, particularly Rishi Sunak.
günler içerisinde bütün desteğiniz için çok teşekkür ediyorum.
It's been a hard-fought campaign.
Meslektaşım, diğer adaylar ve özellikle Sayın Sunak'a çok çok teşekkür etmek istiyorum.
I think we have shown the depth and breadth of talent in our Conservative Party.
Bu çok çok büyük bir yeteneğini ortaya koymakta partimiz açısından çok çok önemli işler yaptı. Çok teşekkür ediyorum.
And I also want to thank our outgoing leader, my friend, Boris Johnson.
Aynı zamanda görevden ayrılan liderimiz arkadaşım Boris Johnson'a teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Boris, you got Brexit done.
Boris, sen Brexit sürecini gerçekleştirdin.
You crushed Jeremy Corbyn. You rolled out the vaccine and you stood up to Vladimir Putin.
Jeremy Corbyn'i yendin aranızdaki süreçte ve siz aynı zamanda yine Kiev'le ilgili olarak desteğinizden dolayı da önemli bir süreç yürüttünüz.
You were admired from Kiev to Carlisle. Friends and colleagues, thank you for putting your faith in me to lead our great Conservative Party, the greatest political party on earth.
Değerli arkadaşlar, bana olan güveniniz için çok çok teşekkürler. Muhafazakar Parti'nin liderliğini yapmak için bana yetki verdiniz ve bizler açısından dünyadaki en önemli siyasal parti olan muhafazakarların liderliğini
I know that our beliefs resonate with the British people.
bana verdiniz. Biliyorum ki inancımız İngiliz halkında yankılanmakta ve
Our beliefs in freedom, in the ability to control your own life, in low taxes, in personal responsibility.
kendi hayatlarımızın kontrolünü elimizde tutma, sorumluluk duygusu ve özgürlük düşüncesi içerisinde İngiliz halkıyla birlikte hareket etmekteyiz Ve bizler partinin tüm süreçlerinde
And I know that's why people voted for us in such numbers in 2019. And as your party leader, I intend to deliver what we promised those voters right across our great country.
bu şekilde süreçleri yansıttık ve bizler de liderliğimiz içerisinde elimizden gelen en iyisini ülkemiz için yapmaya çabalayacağız.
During this leadership campaign, I campaigned as a Conservative and I will govern as a Conservative.
Bu liderlik yarışı içerisinde Muhafazakar Partili olarak mücadele ettim ve Muhafazakar Partili olarak yöneteceğim.
And my friends, we need to show that we will deliver over the next 2 years.
Arkadaşlarım, dostlarım, bizler önümüzdeki 2 yıl içerisinde bu süreci gerçekleştireceğiz ve ekonomimizi büyütmek, vergi indirimleri sağlamak ve enerji krizi ile ivedilikle ilgilenmek durumundayız.
I will deliver a bold plan to cut taxes and grow our economy. I will deliver on the energy crisis, dealing with people's energy bills, but also dealing with the long-term issues we have on energy supply.
İnsanlara ve imkanların sağlanması ve enerji güvenliğinin arzının sağlanması açısından ivedilikle çalışmalar yürüteceğiz.
And I will deliver on the National Health Service.
Ve Ulusal Sağlık Hizmeti'nin sağlanması ve bu çerçevede çalışmalar yürüteceğiz.
But we all will deliver for our country.
Hepimiz burada birlikte çalışacağız ülkemiz için ve şurası çok açık ki bütün yeteneklerimizi, bu partinin bütün kişisel yeteneklerimizi ve milletvekillerimizin önemli yeteneklerini ve çabalarını hepsini bir araya getireceğiz.
And I will make sure that we use all the fantastic talents of the Conservative Party, our brilliant members of Parliament and peers, our fantastic councillors, our MSs, our MSPs, all of our councillors and activists and members right across our country.
Bütün aktivistler, bütün üyeler, bütün seçmenler hepsinin enerjisini bir araya getirmeye çalışacağız.
Because, my friends, I know that we will deliver, we will deliver, and we will deliver.
Çünkü dostlarım biliyoruz ki bizler elimizden geleni ortaya koyacağız, elimizden geleni ortaya koyacağız ve sürekli çabalayacağız.
And we
Ve bizler
will deliver a great victory for the Conservative Party in 2024.
büyük bir başarı ortaya koyacağımıza inanıyorum.
Thank you.
2024 seçimlerinde bu başarıyı yeniden ortaya koyacağız.
Thank you.
Çok teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, dakikalar öncesinde açıklandı. İngiltere'nin yeni başbakanı Liz Truss oldu. Bilindiği üzere Dışişleri Bakanı'ydı. İki aday arasında geçiyordu başbakan.